Küçükçekmeceli komşularımıza iyi haftalar dileriz. Geçtiğimiz hafta Küçükçekmecemizde neler yaptık? Birlikte bakalım. Ada Bazlı Kentsel Dönüşüm Projesi Cennet Mahallemizde başladı. Güvenli ve dirençli konutlar için kentsel dönüşümü önemsiyor, çalışmalar esnasında her türlü güvenlik önlemini alıyoruz. İbadethanelerimiz tertemiz. İlçemizdeki cami ve cemevlerimizde temizlik çalışmalarımızı düzenli olarak sürdürüyoruz. Çocuklarımız doyasıya eğlensin. Selçuklu Parkı en güzel haliyle çocuklarımızı bekliyor. Beklenen yağışa hazırlıklıydık. İlçemiz genelinde yağmur suyu ızgara temizliğimizi tamamladık. Ne sinek ne sivrisinek. Komşularımızın sağlığı ve rahatı için ilaçlama çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kentte eşitlik Küçükçekmecemizde. Özel gereksinimli çocuklarımız için birbirinden keyifli gezi ve atölyelerde buluştuk. Takımını kur, mücadeleni et. Sporun internet hali e-spor merkezimizde. Yollarımız daha güvenli, daha düzenli. Asfalt kaplama çalışmalarımızı özenle gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki hafta adım adım Küçükçekmece'de yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.